Biraz Gauss eğrisinden bahsedelim. Çünkü analiz çalışmalarında sürekli şu Gauss eğri şeklini göreceğiz. Şimdi Gauss eğrisi tanımda verilerin çoğunluğunun ortada olduğu ve etrafında, bu tanım önemli, simetrik olarak dağıldığı eğri diyoruz. Tamam. İstatistiki proses kontrol yönteminde özellikle bu dersi alıyorsanız, yani hemen akabinde, hatta belki öncesinde bir istatistiki proses kontrol eğitimini almanızı tavsiye ediyorum. Orada bir merkezi limit teoremimiz vardı. Şimdi bakın. Biz yani istatistikçiler doğadaki her olayı bir matematiksel modele benzetmek zorundalar ki onunla alakalı çıkarım yapabilsinler. Bir şekilde şöyle merkezi limit teoremi diye bir teorem var. Bu teorem o kadar önemli bir teorem ki bizim önümüzü açıyor. Bizim bu üretim proseslerini değerlendirmemizi, analiz etmemizi, kontrol kartları çizmemize yarıyor. Mesela sadece normal Gauss eğrisi yok. Örneğin işte log normal eğrisi var. Şöyle bir eğri. Ne bileyim şu şekilde bir dağılım eğrisi var. İşte uniform dağılım var vesaire vesaire. Yani bakarsanız bir dünya bu şekilde böyle eğri tipleri var. Merkezi limit teoremi şunu söylüyor. Hangi doğa olayı olursa olsun eğer örneğin log normal eğriye uyan bir doğa olayımız var bizim. İstatistik proses kontrol yöntemlerine özür dilerim. Proses yeterlilik indislerine bağlayacağım. Merak etmeyin. Sabırla dinleyin rica ediyorum. Yeteri kadar ortalama alınıp tekrar bu eğri çizildiği zaman bütün eğriler, yani bütün bu doğa olayları en azından büyük bir çoğunluğu diyelim Gauss eğrisine dönüyor. Şimdi bu biz bir işte torna parçası, hatta ilk dersteki örneği hatırlayalım. Saç metal parça üretiyorduk değil mi? Şimdi saç metal parçaya ilişkin işte bu Gauss eğrisine uyar diyoruz. Nasıl uyar diyoruz? Yani bütün, düşünsene yani saç metal parça üretimi var ya da tekstilde adam atıyorum gömlek üretiyor, öbürü gıdada işte ne bileyim donmuş bir ürün üretiyor vesaire. Ya hepsinde bir eğriyi kullanabilmek büyük bir lüks. İşte bunu biz aslında merkezi limit teoremine borçluyuz. Yani bunlar hangisi olursa olsun bu eğrileri çizen datalardan yeteri kadar sample'lar ile ortalama alınıp eğri tekrar çizilince normal dağılım Gauss eğrisi oluyor. Ve biz de Birçok örnekte benim prosesim Gauss eğrisine uyar kabulünü yapabiliyoruz. Eğer yapamasak zaten komple baştan bu dersi hiç anlatmaya gerek yok. Bakın mesela şurada CPK tarafına gelelim. Şimdi birazcık ona atıf yapalım. Birazcık daha izninizle büyüteyim. Mesela bir üretim prosesi. Mesela plastik enjeksiyonda bir parça üretiyorsun. Bakın bu dağılımın eğrisi CPK değerisi 1'miş. Anlatacağım. O değerlere hiç takılmayın. Fakat hani birazcık daha istatistiğin temelini anlatmaya çalışıyoruz ya burada. Bunu diyebilmem için ilk başta bu üretim proseslerinin bu eğri trendine uyuyor olması lazım. Uydurabilmemiz için de biz merkezi limit teoremine borçluyuz. Tamam. Yani bu kadarlık bilelim. Şimdi proses yeterlilik indislerine gelelim. Tamam mı? Proses yeterlilik indislerinin ilk derslerinde hani şöyle bir şey anlatmıştım. Hatta burada, hatta izninizle şunu yapayım mı? Daha kolay olacak sizin için. Şöyle döndürelim bunu. Şunu da şöyle alalım. Değil mi? Böyle bence de daha kolay oldu. Tekrar kaleme geçelim. Yok, geçmedi. Özür diliyorum. Tamam. Şu anda olması lazım. Tamam. Hani ne dedik? Aralıkla, yani aralık, yani potansiyel bölü gerçekleşen diyorduk değil mi? Bakın burada aralıkla gerçekleşen aynı olduğu için CPK 1 çıkmış. Gauss eğrisine uyuyor bizim üretim prosesimiz. Bakın burada aralık burayken gerçekleşen burası. Yani prosesimiz daha dar bir yerde çalışmış. Ne oluyor? Hani buranın ölçüsü işte 2 ise burası işte 1.6 ise işte bölüyorsunuz 1.33 buluyorsunuz. Yani daha iyi bir proses. Ben bu şekilde çalışmak istemem. Neden? Çünkü bütün aralığı kullanıyorum. Bütün aralığı kullandığım zaman da CPK'in 1 oluyor. Ben daha dar bir aralıkta çalıştığım zaman bakın aralık bölü gerçekleşen, yani potansiyel bölü gerçekleşen dediğimde prosesim hata yapma şansım daha da düşüyor. Çünkü hala bakın burada boşluklarım var. Prosesimi daha da daralttığım zaman ne oluyor? Şurayla, şu aralıkla Bu aralığı böldüğüm zaman bakın CPK 1.67. Artık CPK 2.0, yani şuraya baktığınız zaman iyice daralmış prosesim. Çok dar bir aralıkta çalışıyorum. Neredeyse ıskarta parça üretme ihtimalim 0. Burada da CPK 2.0 olmuş. Bunu bir örnek olarak getirdim. Yani biz bu işte bir Gauss eğrisi var. Bu eğri, yani mesela şu soruyu sorabilirsiniz. Ya kardeşim, yani niye Gauss eğrisi mesela? Hani ben öğrenci olsam bunu sorarım. İşte bunun cevabını veriyoruz. Aslında farklı dağılımlar var proseste. Fakat biz bu CPK'leri hesapladığımızda bir ortalama değerler bulacağız. Yeteri kadar ortalama aldığımızda hepsi normal dağılıma dönüyor. İşte bu yüzden bu formüllerimiz de bundan sonraki göreceğiniz tüm formüller de üretim prosesimiz normal dağılıma uygunsa geçerli oluyor ki çok büyük bir kısmı zaten buna uygun.